Sağ olun. Şerefiniz daim.
Yerel Yönetimler Başkanımızın ilimizi ve belediyemizi bizleri ziyaretinden duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Bilecik Belediye Başkanı olarak ben iki bin dört yılından itibaren görev yapmaktayım. on yılı aşkın süreden beri gerçekten Şeyh Edebali'nin, Osman Gazi'nin, Ertuğrul Gaziler'in ayaklarının izi olan, gözlerinin feri olan bu topraklara hizmet etme, layıkı vekile hizmet etme çabası ve gayreti içerisindeyiz.
Bilecik gerçekten Osmanlı'nın e, tarih kokusu kokan, işte yanı başında da e, Cumhuriyet'in kuruluşuyla, e, Cumhuriyet'in başkentiyle e, bir tarihin merkezi, e, Şeyh Edebali'nin, e, Osman Gazi'nin, Ertuğrul Gazi'nin burada e, manevi izlerinin olduğu, maddi eserlerinin olduğu bir e, şehir. E, bugün belediye başkanımız da e, adeta ustalık döneminde tekrar Bilecik'e hizmet için inşallah beş yıl güzel çalışmalar yapacak. Tabii e, Türkiye'de AK Parti iktidarıyla birlikte merkezi yönetimin e, Türkiye'deki bütün insanların hangi düşünceye, hangi inanışa sahip olursa olsun, Şeyh Edebali'nin öğretisinde olduğu gibi, bizim kendi geleneğimizdeki öğretide olduğu gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturu temel ilkemiz olmuştur. Merkezi yönetimle birlikte yerel yönetimdeki e, iktidar da iki bin dört ile birlikte tüm Türkiye'de e, AK Partili belediyelerin milletimize hizmet etme serüveni başlamıştır. Türkiye'de belediyecilik denince akla gelen isim Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan. İstanbul'da belediye başkanı olduğu bin dokuz yüz doksan dört yılında e, gerçekten belediyecilik hizmetleri açısından adeta e, en temel hizmetlerin bile yapılmadığı, e, vatandaşların belediyecilik hizmetlerinden bizar olduğu bir e, şehri, gerçekten medeniyetler şehri, dünyanın baş şehri e, olabilecek bir niteliği hem maddi hem manevi unsurlarıyla, altyapı, üst yapı ve diğer hizmetleriyle taşıdı. Bu e, İstanbul'daki bu belediyecilik anlayışı e, tüm AK Partili belediyelerin temel misyonu ve vizyonu olmuştur. Diyorum. Önümüzde bu yerel yönetim e, Seçimlerinden sonra, mahalli idare seçimlerinden sonra e, bütün Türkiye'nin e, ilk defa kendi başkanını, devlet başkanını seçeceği Cumhurbaşkanlığı seçimi on Ağustos'ta gerçekleşecek. E, inanıyorum ki milletimiz kendisinden olan, kendi değerleriyle e, barışık ve e, hangi konuda ne şekilde e, düşüncesi olduğunu bildiği, e, siyasetin içinden gelen, sokağın, milletin, mahallenin içerisinden gelen e, bir adaya destek verecektir. Bu e, vesileyle de e, Bilecik'te tüm hemşehrilerimizin hangi partiye oy vermiş olursa olsun, e, Başbakanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan'a destek ver, vermeleri için e, kendilerine istirhamda e, bulunuyoruz. Desteklerini beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Onlar e, bu milletimiz hiçbir zaman Başbakanını Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmadı. E, belediye başkanı olduğu günden beri daima yanında oldu. Bu e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde de e, en güzel bir şekilde destek vereceklerine inanıyorum. yirmi beş Temmuz'da Bilecik'imize ve bölgemize çok tarihi bir hizmet daha e, kazandırılıyor. E, yüksek hızlı tren, e, işte Bozüyük'ten, e, yine Bilecik'ten ve e, buradan da e, İstanbul'a kadar devam eden yüksek hızlı tren hamdolsun e, bölgemize inşallah kazandırılacak. Bu da ülkemizin artık yeni Türkiye'ye doğru ekonomik olsun, e, kültürel olsun, siyasi anlamda olsun e, çağ atladığını gösteren bir hizmet. E, artık iki bin yirmi üç vizyonu bu hizmetlerle ve Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrasında da inşallah e, yeni Türkiye emin adımlarla kurulacak. Milletimiz de bu desteği verecek. Ben bu seçimin de yeni hızlı trenin de e, Bilecik'imiz için, ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Nasıl yapanın Bilecik, Bilecik'i şöyle tarif ederiz.
İnce bereketli hatıra
Taşı mermer, toprağı seramik, yaprağı ipek, kuruluş ve kurtuluş ipeki Bilecik toprağından yapılan şeyimiz.
seramik evet. Bereketli topraklar.